Hakem Muhammed Çalışkan döndü. Vardan işaret geldi. Topla kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor ve skoru 1-0'a getiriyor. İşaret geldi. Topla kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor ve skoru 1-0'a getiriyor. İşaret geldi. Topla kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor ve skoru 1-0'a getiriyor. Güvercinin şutu, iki güzel hareket. Güvercinin şutu, iki güzel hareket. Pozisyon, bir şut. Kaleci başarılı. Tolga Sinan gidiyor. Tolga ceza sahası taştan var. Tolga pasa, bir şut ve gol. Kısa kalırsa şimdi çaprazdan bir şut ve gol. Bir an. İşaret geldi. İçeri doğru ve top ağlarda gol. İşaret geldi. İçeri doğru ve top ağlarda gol. Sinan açtı sağ kanadı. Sağ kanatta Üzüm tekrar geçiyor. İçeri doğru çevrilen top. Tolga pasını aktardı. Berkay tekrardan Tolga'ya. Tolga. Tolga'nın şutu dışarıya gidiyor. Tolga pasını aktardı. Berkay tekrardan Tolga'ya. Tolga. Tolga'nın şutu dışarıya gidiyor. Özdeşleşen vedalardan biri gelsin benden onlara. Pozisyonun ardından, mücadele bitiminin ardından söyleyeceğim ben. Tolga Sinan'ın şutu kalecide kalıyor. Çalışkan mücadeleyi bitiriyor.